Boğaçayı'nda maalesef bazı istenmeyen görüntülere tanık olduk. Herhangi bir art niyet aramıyoruz. Lakin durumu da sizlerle paylaşmak gerektiğini düşündük. Çünkü bu çalışmaları yakından takip ettiğinizi biliyoruz efendim.
Kontak yeri bozulmuş. İç kısmıyla da oynamışlar. Yamulmuş şurası. Motor saatini kırmışlar. İçine doğru göçmüş buradan. Devir saatini de kırmışlar. Camını da. Gaz kolumuzu almışlar.
Dün itibariyle ilk teknemizin saldırı girişiminde bulundu. Ya bu makineler Boğaçayı için şu an can damarı. Bu makineler suda büyüyen sucul otları kesiyor, sazlıkları kesiyor. Suyun üzerine bulunan işte diğer atıklar, poşet olsun, onların toplamasını yapıyoruz aynı zamanda. Büyükşehir Belediyesi olarak sabah saat 8.30'dan akşamüstü 5.30'a kadar buradaki temizlik çalışmalarımızı hiçbir şekilde kesmiyoruz. Ama durum şu anki teknelerimiz saldırı girişiminde bulunduğu için şu an maalesef ki çalışmalarımızı sürdüremiyoruz. Güneş paneli kırıldı. Teknemizin birinin güneş enerjisiyle çalışan bir şey bunlar sonuç olarak. Birini çalıştıramıyoruz. Diğerinin de kontağında arıza oluşturuldu. Motor saati, devir saati kırıldı. Kontağını çalıştıramadığım için teknemizin faaliyetini de gösteremiyoruz yine aynı şekilde. Şu an için kıyı şeridinden elimizden geldiğince temizlik yapmaya çalışıyoruz. Ama suyun üzerinde bulunan atık maddeleri alamıyoruz maalesef. Bu konuyla alakalı vatandaşlarımızdan özür dileriz. Ama elimizden geldiğince teknelerimiz tamir olana kadar kıyı şeridinden temizliğe devam edeceğiz. Yapılan bu saldırı girişimine rağmen Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımızı kesmeyeceğiz.